Merhaba arkadaşlar. Duyduk ki güzel Sakarya'mızda Luna Park yapılıyormuş. Ama biz bitti diye gelmiştik. Maalesef bitmemiş. Yağmur daha bitmemiş değil mi? Bak kamyon ne yapmış oraya, gördün mü Yağmur? Kamyonun tekeri o kocaman. İz yapmış yere. Luna Park daha olmamış. Biz de hava güzel olunca gelelim dedik Luna Park'a ama maalesef daha bitmemiş değil mi Yağmur? Daha yapım aşamasında.
Ama orada bir çocuk.
Ama o yüzden biz de burada biraz gezeceğiz. Çocuk parkına falan gideceğiz değil mi Yağmur? Bak dönme dolaba bak bak. Daha olmamış bak. Kurmamışlar, gördün mü Yağmur?
Aa, çiçeği.
Atlı karınca da var.
Gördüm ben.
Gördün mü atlı karıncayı da?
Şurada var.
Evet, atlı karınca da var. Bir sürü şey yapacaklar Yağmur.
Bak görüyorum.
O zaman hepsine hepsine pinersin, tamam mı?
Burada. Burada var, burada.
Evet ama daha bitmemiş, gördün mü?
Biraz ne var?
Ay Yağmur, küçük gondol da yapacaklar.
Bakın.
Evet, çalışmalar var burada. Hızlı çalışmalar devam ediyor. Demek ki Yağmur, demek ki yaza yetiştirecekler bunları.
Gelin.
Baksana küçükler için gondol da yapmışlar. Yağmur gel bir bakalım şuradan doğru. Gel gel gel.
Bak anne. Bunlar ne?
Eğer bitse onlar, bilmiyorum kızım, bir şeyler yapacaklardır. Daha şu an bilemiyorum ne olduğunu.
Herhalde bunu yapacak.
Çok yarım olduğu için anlayamıyorum. Bak burada küçük gondol da var çocuklar için Yağmur. Atlı karınca var, gondol var. Baya baya bir şeyler yapacaklar galiba arkadaşlar. Ama bakalım nasıl olacak Yağmur. Tabii ki girmek yasak.
Bakıyorum.
Oo, orada başka şeyler de saklı Yağmur. Baksana paketlemişler, orada yerde duruyor. Gördün mü? Atlı karıncanın yanında bir şeyler paketlemişler duruyor.
Acaba çok.
Ama olsun, biz yapılınca hepsini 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 pineceğiz değil mi Yağmur?
Hadi gelin başka bir şeylere de bakalım. Bunlar ne bilmiyorum.
Bilmiyoruz ama üstünde şirinler var Yağmur.
Evet. Herhalde bunlar da ev yapacak.
Işıkları da var.
Çatısı var.
Rengarenk ışıl ışıl bir şey olacak. Değil mi Yağmur?
Bir kaç çatısı var. Ev yapacaklar onlarla.
Evet. Ev mi yapacaklarmış?
Buraya yaptılar iyi.
Ha. Yapsınlar bakalım. Ne istiyorlarsa yapsınlar. Biz de gelelim hepsine binelim, tamam mı Yağmur? Çocuklar için çok güzel bir şey olacak bu.
Ben, ben biraz açacağım.
Hayır, üstünü biraz açamazsın çünkü biraz rüzgar var canımcığım. Hadi bakayım.
Senin gibi açtım.
Ama benim açık değil Yağmurcuğum.
Biraz açayım.
Yağmur.
Aa!
Çiçekler mi çıkmış Yağmur?
Ay ay ay.
Çiçekler mi? Aa, Yağmur karlar eridi, çiçekler açmaya başladı değil mi?
Çamurlara girme yavrum.
Hadi gel bakalım. Sonra toplarız çiçekleri, gel gel.
Çok tatlılar.
Sonra toplarız çiçekleri, gel.
Hadi gelin.
Hadi geliyoruz geliyoruz zaten.
Bakın burada sağlanalım mı?
Orada sallananlar var, sen de sallanabilirsin evet.
Burası kapalı.
Bence de sen de oynayabilirsin.
Kapat.
Madem Luna Park yok, burada eğlen. Ne yapalım? Luna Park olana kadar idare edeceksin artık, değil mi Yağmur?
Evet. O zaman bunları da çok seviyorum. Bakın orada da Sky Park'ımız.
Evet. Evet, orada da büyük parklar var. Değil mi?
Oraya sonra git.
Büyük kaydıraklar var orada.
Oraya sonra git.
Oraya sonra gidelim, tamam. Hadi gel bakalım. Neye bineceksin?
Bakın.
Bakın bir sürü çiçekler var yerlerde arkadaşlar.
Gelin.
Hadi sallanmayacaksın mı? Hadi sallan bakalım. Hangine bineceksin? Buna mı? Hadi bin bakalım.
Ben bununla sallanacağım.
Sallan.
Ben bununla sallanmayı çok seviyorum.
Evet.
Bak ayaklarım da uçuyor.
Ayakların da uçuyor. Kafan da uçuyor.
Ben rüzgar yapıyorum.
Bu rüzgarı sen mi çıkarttın? Evet. Yağmur bize rüzgar çıkarttı. Şimdi nereye? Evet, karar ver bakalım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye, nereye, nereye? Takıldık Yağmur'un peşine gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Luna Park olmamış. Bir hevesle geldik Luna Park'a diye ama. Değil mi Yağmur? Bir hevesle geldik Luna Park'a ama yokmuş. Daha olmamış.
Bununla sallanacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben, biz buraya eskiden geliyorduk.
E, hep geliyoruz Yağmur. Eskiden değil, daha yeni geldik. Kar yağdığında da geldik ya. Değil mi? Kar yağdığında bile geldik. Evet, Yağmur yine başladı tırmanmalara. Yavaş. Yavaş çılgın. Boyun yetmiyor mu? <laughs> Aferin sana.
Nasıl?
Ee, ben orasını ben bilmem. Düşersin. Dikkat et. <laughs> Yağmur. Eğleniyor mu Yağmur? Başladın mı eğlenmeye? Atla aşağı atla. Hoppa hadi. Daha senin boyun yetmiyormuş oraya. Bugün çocukların hepsi buraya gelmişler. Herhalde Luna Park açıldı diye gelmişler. Herkes Luna Park göremeyince buralara gelmiş Yağmur. Luna Park olmamış. Ne yapalım yani, değil mi? Üzüldük ama. Bütün çocuklar da üzülmüş. Park yok.
Ama eğleniyorlar.
Hadi eğlen eğlen. Eğlen diye geldik zaten. Sen yeter ki eğlen. Hadi bakalım. Yavaş. Evet, tırmanma parkurunda Yağmur yapamıyor. Tırmanamıyor. Bu parkuru atlatamayacağız galiba. Yenemeyeceğiz galiba. <coughs> Yağmur yukarı mı çıkacaksın?
Evet.
Ya orada kalırsan seni biz bırakıp kaçarız.
Hazır mısın?
Hayır be, seni bırakıp kaçarız. Çamur yapmışsın ayakkabılarını Yağmur. Ay çıkma kız çıkma, çok tehlikeli kız, çıkma kız.
<coughs> Çıkma kız.
Alır mısın?
Ya niye alacağız seni ya? Hadi.
Nasıl gireceğim?
Hadi hadi tırman hadi.
Niye?
Dikkat et. Evet. Aynen öyle. Ama sıkı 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 tutun. Sıkı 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 sıkı. Evet. Bakalım şimdi oraya nasıl gelecek Yağmur? Gelemeyecek galiba.
Gel.
Aferin. Aa, yavaş. Ay. Ay Yağmur korkuttun bizi kız. <laughs> Ayağın takılacak. Dur dur. Dur. Şu ayağını şuradan bir geçir. Önce şöyle geçir. Şöyle aferin. Heh. Azıcık yardım ettik Yağmur'un ayağı bayağı esnekmiş, iyi. Bacaklar bayağı esnekmiş Yağmur. Aferin. Hadi atla. <laughs> Aferin sana. Tırmanacaksın mı yine?
Evet, öğrendim.
Öğrendin mi artık? Ama orası kayak. Oradan tırmanamazsın ki, zorlanırsın. Kayarsın sürekli. Aa, herkes çıkıyor Yağmur. Herkes çıkıyor Yağmur.
Nereye?
Tepelere. Ya olmuyor değil mi?
Başka bir yere gidelim.
Bence de başka bir yere.
Hadi Sakarya Parkı.
Zaten burası Sakarya Park Yağmur. Zaten burası Sakarya Park Yağmur.
Bakın, burası başka park.
Evet, orası da başka park.
Hadi gel oraya gidelim.
Hadi gidelim bakalım başka parka. Yağmur. Bak biz burada kardan adam yapmıştık kar yağdığında, hatırladın mı? Aa, karlar eriyince kardan adam da kalmamış Yağmur. Bu ağaçların altında başımıza kar yağdırmıştık değil mi?
Hadi gelin.
Hadi geliyoruz zaten. Karlar yok. Geziyoruz. Değil mi Yağmur?
Ama onu.
Ama olsun, erisin, ne yapalım?
Biz burada oraya hep geliyoruz. Orada çeşme de var.
Hep geliyoruz hep. Evet.
Elim.
Hadi bakalım. Koş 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 parka hadi. Gelelim mi Yağmur? Yağmur burası komple Sakarya Park. Kaçıncıya söyleyeceğiz kız? Hadi gel gel. Herkes Sakarya Park'a gelmiş. Havayı biraz güzel gören parka gelmiş değil mi Yağmur? Her yer kalabalık gerçekten de. Evet ama onlar açılmamış. Daha hava soğuk maalesef.
Bakın.
Evet.
Bu, ben, biz burada yemek yiyoruz.
Daha Mart ayının başındayız. Yani hala kış ayında sayılırız Yağmur. Mart'ı bitirelim. Ondan sonra hava güzelleşir kız.
Top getireyim de top getirseydim seydim atar.
Top da getiririz. Havalar açsın açsın biraz daha açsın. Ondan sonra geleceğiz. Tamam mı? Ay köpeklere bak Yağmur. Oyun oynuyorlar. Bak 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 gel. Gel.
Gel gel gel.
Yağmur, köpecüklere bak, oyun oynuyorlar Yağmur.
Anne bizden korkarlar mı?
Yavrusu, evet çok yanaşmayalım o yüzden. Yavrusu da var, bak bak bak. Ay yavrum yavrum. Gördün mü Yağmur, ne tatlılar. Ay keşke onlara mama getirseydik Yağmur. Ya.
Ama başka evimiz de var.
Ama onlara mama vermişler. İyi bari mamaları varmış, oraya dökmüşler arkadaşlar. Mama vermişler onlara. Abine okuldan kuru mama vermişler Yağmur. Kediler için ve köpekler için dağıtmak için. Onları da evimizin orada dağıtırız. Tamam mı?
Tamam.
Evet, köpecikler de oyun oynasınlar. Hadi gel. Ay tatlılar. Hadi siz oyununuzu oynayın, biz de parka gidelim.
Ben şimdi Sakarya.
Hangisine gideceksin? Büyük parka mı?
Şimdi göstereceğim size parkı.
Haydi bakalım. Aa orada. Ah, battı mı dikenleri? Battı değil mi? <laughs>
Zaten acımadı ki.
Tam acımamıştır da ama battı mı?
Gel gel böyle gel.
Gel bakalım, battı mı?
Buradan gidelim buradan.
He Yağmur. <laughs>
Gel şöyle gidelim ya.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Aa! Evet, herkes parka gelmiş. Herkes parkta Yağmur, bak bak bak. Ve büyük parkı da gördük. Yağmur, şimdi büyük park zamanı mı? Evet, büyük parka gidiyoruz. Yağmur orayı da çok seviyor. O yüzden oraya gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, Yağmur'un sevdiği büyük park. Biz de büyük parka geldik.
O da benim arkadaş.
Yağmur da kaysın kaysın oynasın şimdi burada.
O da benim
Evet, orada da senin arkadaşların var. Her yerde Yağmur'un arkadaşları var. Değil mi Yağmur? Hadi o zaman şimdi arkadaşlarına bir hoşça kalın diyelim burada. Orada da yeni videomuzu çekeriz. Olur mu Yağmur?
arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.